Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı yapacağız. Gene Hasan var yanımızda. Konuş.
Merhaba.
17 dakikada atamadık. O olmadı arkadaşlar. Onun devamını yapıyoruz.
Atmadık ki bile.
Evet, attık da gitmedi arkadaşlar. Benden kopya istiyor. Onu da ben yapamadım. Aa, yine karakter vermiyor. Arkadaşlar deli oldum ya. Hasan gelince karakter vermiyor. Ben dün açtım hesabımı fullledim. Hesabı sildim. Ya ben bu şeyli bir fullleyeyim. Bir yazınca ben karakter geliyor zannediyorum. Konuşurum. Ve Hileci 777 beni bulabilirsiniz. Ay sen. Ay.
Sen de kim? Oo.
Efsanevi ne oğlum? Aga. İki yazısı karakter. İki yazısı karakter.
Bir
İki yazısı karakter. Dün bana büyük kutulardan çıktı yapalım mikilerim. Bana ondan hep savaş büyük kutularından savaş kutularından çıktı. Kapıyı aç lan, kapıyı aç. Annem geldi. Arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben çağırmadım anne, gene kendisi geldi.
O kolan nereden alınmış?
Ha, bana verdi. Tamam durun, video çekin gene. Evet arkadaşlar, açıyorum. Ne geliyor? Ne geliyor?
Bak gel gel alayım.
Ne geliyor?
Nereye?
Ne geliyor? Ya bir şey gelmiyor. Gelmiyor. Hasan. Lan bir şey gelmiyor oğlum, bak hele. Ne şansıma bak. Lan oğlum 3 dakika açacağım gene. Oha. Hasan bir şey gelmiyor. Lan kafayı yiyeceğim. Süper şey, şimdi gene sana söyleyeceğim var ya.
Bir dakika, bir şansımı daha vereyim ben.
<laughs> Gel otur şuraya. Aga bu nedir ya?
Sana güvenirim.
Nah güveniyorsun, bu nedir lo? Abi bir tane daha aç.
Vay şansına sen. Lan 2 tane karakter mi? Bu ne lan?
Sıfır kuparı sen de geliyor hepsi.
3 karakter. Bak 3 dakikadır bir şey gelmiyor. O.
Bilal gelen oldu mu?
Yok.
Para mara getiren olmadı mı?
Ahmet dayım getirdi.
Getirdi mi?
Evet. Ama bu Supercell de karakter vermiyor anne. Lan versene oğlum.
Baban uyanık mıydı geldiğinde?
He yatıyordu. Hasan ben diğerlerini açacağım. Bunda bura şans yok aga. Dur bir profilimizi yapak bir şey. Belki gelir.
Nasıl?
Hı.
Ben bugün arıyorum arıyorum, senin baban telefon niye kapalı? Bunu karneye götürecekti. Ne oldu be? Telefon ya kırıldı. Ne gibi cebinde kırılmış. Ulaşılmıyor diyor. Alırız mı? Biraz şarj aletini oradan. Yok. Ya.
Lan o şarj aletini al, onu şarj aletini al. Abi bir şey çıkmıyor. Savaş kutusuna ne açacağım? Çıkmıyor.
Nereye?
4 dakikada bir karakter çıkmış.
Bağırma, baban yapıyor, ne bağırıyorsun?
Yani bir karakter vermiyor ki Supercell. Arkadaşlar da görüyor. Bak video. Gene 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 gel bak gene çıktı gene.
Gene gene çıktı değil mi?
Gene.
Gene gene.
Ay bir şey çıkmıyor.
Gene gene gene.
Gizemli verdi.
Al al.
Şu geneyi bir savaş kutularından fullleyek diyecek mi? Fullen. Oh Rico. Aa, Colette'i bedava verdi. Gel gel. Colette bedava verdi. Lan. Colette bedava verdi. Rico çıktı. Bak. Colette bedava verdi. Colette çıkmadı. Edgar'ımız ya. Aga. Ama Colette'i bedava verdi ha.
Colt ve Colette aynı işin değil mi? Colette.
Oğlum Colette'i bedava verdi. Ne bileyim. Savaş kutularından bir açtım. Şey çıktı. Rico. Rico Miko.
Rico.
5 dakika daha geçerse 10 dakika bir video daha çekeceğim. Ondan sonra gideriz eve. Cevap girerse fullledim. Bugün şanslı günüm demeyeyim, bir bakayım. Yok ya fazla işareti çıkaramadım 5 dakikada.
Nereye gideceğiz? Kaç şimdi? Ondan sonra gidelim, tamam mı? 10 dakika. Ses.
10 dakika olsun bir tane daha öleceğiz, gideceğiz.
Oho ben.
Git oğlum. Oraya değil masaya koy.
Nereye koyayım Ali?
Masaya koy. Aga artık bir şey ver la. La bir şey ver la. Oo Grif. Grif Hasan. Hasan Grif. Hasan Grif. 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 Grif çıktı. Grif çıktı. Savaş kutusunda. Oha.
Griff'i fırlıyor hele lan.
Tamam. Oha, savaş kutusundan Grif. Oha. What?
En iyi karakter hangisi? Griff ve Buzz. Niye? Pusma silahı var.
Bu da bir de bu. Bunu sana göstereyim. Bir de bu. Mortis. Ya ben bu hesabı nasıl fulleyeceğim? Sıfır kupadayız. Aga 7 dakika oldu bile.
Evet.
3 dakika kaldı. 7 dakikada 6 karakter. Böyle bir şey olamaz. Ananın yananay nananay dinanana. Şerefsiz Supercell misin sen? Girdim bakayım bakayım parladı bir nani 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 nani. Nasıl böyle seni çok seviyorum.
Ayo.
Mortis. Mortis. Üst üste iki karakter.
Mortis, Mortis.
Mortis, Sinkaraku.
Ayak kazandı.
Mortis, Mortis. Fulllemeyeceğim mesela arkadaşlar.
Tamam, tamam.
6 yazana kadar fulllemeyeceğim.
Tamam.
2 yazıp duruyor.
Ne?
3 yazdı. Daryl ya, Daryl, Daryl bir git ya, Daryl bir git ya.
Ne diyorsun sen?
Darryl, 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 Darryl.
Daren.
Darren, Darren abi bir git başımdan.
Daren. Daren abi sana bir elbise çıkmış. Haberin yok mu?
Senin hevesin çıktı Darren abi.
Vallahi ben hemen içmişim.
Bir dakikamız kaldı.
Bir.
Nasıl olsa zaten bir tane daha çekeceğim. Hasan bir şey vermiyor lan bu Supercell. Aga. Lan versene oğlum. <gasps> Aga. Rosa ne ya?
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Rosa Mosa nedir lo?
Çok çok.
3 4 yazıp duruyor. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Abi sen benim olacak mı?
3 yazdı. 3 yazdı. 3 yazdı. 3 yazdı aga, bu nedir lo? 4 yazdı. Paca paca. Hayır, ip koptu, ip koptu. İp koptu. <laughs>
Kaçıyor kaçıyor.
Evet abi de bu kadardı. Görüşmek üzere. Belli. Belli de alalım. Arkadaşlar Bel de geldi. Hadi videomuz bu kadardı. Bir tane daha çekeceğim.